Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün cumartesi. Ayın yirmi üçü. Recep'le Liya şimdi otları biçecek. Recep Liya'ya bunu öğretecekmiş. Yani bunu kullanmayı öğretecekmiş.
O tarafta.
Bakalım nasıl öğretecek.
Zaten adam anlata anlata zaten anladı.
Hasan sen değil oğlum. Tabii Hasan herkesten önce atlar. Ceylin dikkat. Sadiş nerede? Ha, oradaymış, gördüm.
O zaman siz bir çıkın bir şimdi.
Hasan çekil.
Baba istersen ilk bir sen bas.
Yani otur.
Gelmiyor. Gelmiyor mama.
Abla sürecek.
Onu en yukarı yap tüketene kadar.
Oğlum çekil arkadan. Buraya gelin yanıma.
Şimdi frene bas. Tam dibine kadar. Şimdi çalıştır.
Hasan arkada ha. Yanıma gelin yanıma. Ah! <laughs> Çocukları ezecek. Liya sürdüğü için komiğine gitti Saadet'in de.
Mete yenge çok iyi.
Bura bak, bura kesme yeri.
Evet.
Bura kesme yeri. Bak a bu, a bu şeyden itibaren yok.
Evet.
Tamam mı? Burayı buraya denk getireceğim. Buraya.
Yani nicht, dass die da rausfährt.
He?
Çıkar mıkar oradan.
Çıkmaz o. Sen burayı denk getire yapın.
Tamam.
Tamam dur. Dur. Biraz daha git. Tamam. Şimdi bak. Oldu. Onu yukarı yapacağım, çalıştırmak için. Bunu aşağıya. Yani yukarı yani.
Oo. Toprak çok kuru, çok toz tutuyor.
Oo, Şat çok toz tutuyor. Arkadaşlar doğru düzgün çimen yok. Toprak da sıcak havadan bayağı bir kurudu. Resmen böyle toz çıkıyor. Gerçi fazla çimen de yok yani, çimeni biçiyorlar ama çimen zaten büyümedi bile.
Anne. Anne çiçekler, çiçekler ne zaman büyüyecek?
Çiçekler büyümeyecek annem. Onlar aslında çiçek değil, ot onlar hep. Gelin buradan gelin.
Yani güller ne zaman büyüyecek?
Boyu yetmiyor boyu.
Ne için?
Gaza boyu yetmiyor.
Gaza mı?
Ha? Daha
Çok toz tutuyor ya.
ha?
Çok toz. Kuru. Serdal fazla gitme oğlum. Serdal sen ne yaparsan o da yapıyor.
Eller duman oldu.
Evet. E ne yapıyor ya? Şat bozacak bak.
Baba diyor.
Boyu değil bence gücü yetmiyor gaza basmak için.
Arkadaşlar basmak çok zor. Basamıyor.
Sanki makine yanıyormuş gibi duruyor. Allah, dışarıda da çamaşırlarım da vardı. Bu ne ya? Bütün toprağın tozunu kaldırdı.
Evet arkadaşlar, şimdi babam sürüyor. Evet. Ben e, Fides'e tam e, şey yapamadığım için, yani basıyorum ama güçlü olmadığım için babam kadar Fides tam gitmiyor. Yani motor gitmiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası yapılacak. Buralar yapılacak. Arkada da iki yer var biliyorsunuz. Orasından orası. <laughs> Arkadaşlar babam burayı bitirdi. Öbür tarafa geçti arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi ıı, babam o tarafa geçti. O tarafı biçecek. Hatta biçiyor yani. <laughs> Biçtikten sonra devamını çekeceğim. Çünkü babam e, biçerken çok uzun sürüyor. Ondan sonra anam evet bitirince babam devam çekeriz videoyu. Evet arkadaşlar, babam bu tarafı da bitirdi. Şimdi arkadaşlar babam bu tarafa geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bayağı bir çimen var. Evet burada.
Evet. Evet arkadaşlar. Babam otları biçerken annem o yandan şöyle burada bir yerde vardı ha. Yosunları çıkarıyor annem. Şöyle. Anne bunun adı yosun değil mi?
Hı.
Ha, yosunları çıkartıyor annem.
Çünkü yağmur ya, yağmur.
<laughs> Yağmur.
Yağmur yağdığı zaman normalde oluğu bu şey oluğa doğru böyle gider yapmıştık.
Büyüyorlar. Hmm.
Ama niyeyse sanki burası biraz yine göçmüş gibi duruyor.
Evet, gerçekten öyle duruyor.
Onun için yağmur buraya toplaşıyor.
Ya.
Hemen kurumadığı zaman böyle yosun bağlıyor işte.
Ya. Genellikle de her yerde kurumuyor, kurumadığı için her yerde yosunlar büyüyor. Evet, her yerde yok mesela arkadaşlar. Burada yok. Ama evet.
Çünkü oradan yağmur hemen akıyor gidiyor.
Evet, buradan yağmur akıp gittiği için yok burada yosun. Ama burada yağmur toplaşıyor arkadaşlar. Ondan burada yosun büyüyor. Evet. Hasan? Hasan. Bak bir. <laughs> Bir daha bir bak. Bakar mısın bir? Nein. Neden? Hallo de. Hallo. Ha Hallo de. Neden? Neyse arkadaşlar. Bir de küçük de değil böyle. Büs büs böyle çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi
Olmaz.
bu arada arkadaşlar annem de yemek yaptı. Az sonra yemek yiyeceğiz.
Hı. Dışarıda yeriz ha?
Hmm, olur. Bu arada arkadaşlar aslında saat şu anda e, saat yedi. Ama gökyüzü hala masmavi. Bu artık Almanya'da saat saat on birde on birde on iki on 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 bir on on buçuk gibi kararmaya başlıyor.
Herhalde normal. on bir değil on. on on buçuk gibi.
Ve akşamları artık çok sıcak olmaya başlıyor. Geçen yıl <laughs> Hasan?
Aferin oğluma.
Ceylin.
Geçen yaz saat onda baya bir soğuk oluyordu havalar. Evet, bu sene gerçekten çok sıcak var. <laughs> Evet Hasancığım. Çok güzel temizliyorsun.
So, arkadaşlar biz yemek faslına geçtik. O Hasan'ın kızım. Burada seninki. Ot biçme bitti. Daha da bugün hiçbir şey yapmayacağım.
Şöyle bir göstereyim.
Ben de biraz şu taşların aralarını temizledim. Onları bir süpürürüm. Çocukları doyururum.
Tamam tamam dedi.
Oy battı her yere.
Bak Ceylin.
Dediğim gibi arkadaşlar bir karnımızı doyuralım. Acıktık çünkü. Daha akşam yemeği yemedik. Saat sekiz oldu. Yani ot biçme bitti gördüğünüz gibi.
Merhaba yenge.
Ondan sonra bir dakika oğlum. Şuraları süpüreceğim. Gösterdin değil mi?
Bilmiyorum Lia gösterdi mi? Bilmiyorum.
Gösterdim ya.
Gösterdi mi bunları?
Ya.
Anne bardak
Eşek öyle bitirelim mi videoyu burada?
Au. Oo.
Biraz kısa oldu ama.
yemekten sonra gitmiyorsun.
Kısa video olsun.
Ben de
Hep
Aynen.
gitmiyorum.
hep uzun olmasın. Biraz da özleyin bizi.
Kısa oldu.
<laughs> Arkadaşlar bir şey daha diyeyim.
Aa, Lia peçete getirsene kızım.
Normalde Lia'ya yaptıracaktım burayı ama gerçekten zor.
Olmuyor.
Hani olmuyor. Çocuk yapamaz burayı. O mesela tamam sağa sola falan gidiyor ama hani böyle virajları falan dönmesi falan zor.
Bekle kuzum, ablam gelir getiriyor.
Ve bu karşıdan karşıya geçtiğin zaman bakın hatta şöyle taş koyduk. Tekerlerle böyle geçiyoruz. Hani bayağı zor. E, e, o yüzden hani bir çocuk yapamaz onu. O yüzden ben yaptım hep komple. Normalde Lia'ya öğretecektim, yaptıracaktım. Az öğretecektim derken yani biliyor Lia ama hani yapamaz yani bir çocuk çocuğun yapması başka, bir bir de hani benim yapmam başka.
Manta ya. Nein, das nicht aber er sagt Fanta. Zaten zorlandı ki olmadı ki.
Aynen Lia zorlandı.
Yani o kadar da kolay bir şey değil.
Bacağı yetişmedi gaza. Bir de hani boyu yetmedi.
Nerede?
Oğlum dikkat edin bak o kola bir düşer.
Eğer ablamınki yetişmese benimki hiç yetişmez.
<laughs> Sen sen bayağı küçüksün aynen.
Tüm holüyü getirdim, bardakları da getirdim.
Benim kızı da yetişmez.
Tamam getir kızım.
Çünkü ben de
Evet.
Ben peçeteyi unutmuşum.
küçüğüm.
Tek bunu içiyorsun oğlum, tamam mı?
O zaman videoyu bitirelim burada.
Bitirmeyelim.
E ne yapacağız da?
Niye, bir şey mi diyeceksin?
Yok. Ama bitirmeyelim.
E, niye?
<laughs> İstemiyorum bitirmeyi.
Sen bakıyor musun evde videolarıma? Like atıyor musun?
Böyle çekelim mi?
Tamam o zaman.
A- atamıyorum ki Fransa'dan.
Fenzene değil, senin tabletinde.
Tablet yok ki.
Tabletim kendi kendi.
Şey neydi adı?
Kendi.
Handy.
Heli.
Handy ha.
Telefon.
Telefondan tek.
Evet. Atıyor musun telefondan like? Aferin. Bitirelim o zaman.
Bitirelim o zaman arkadaşlar burada.
<laughs> Biraz kısa yapalım, özleyin bize.
Bitirelim oğlum, başka bir şey yok ki.
<laughs>
Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz o kadar. Ben de şurayı süpüreceğim.
Onu çeksin dayım.
Bitti. Daha da bir şey yapmayacağım. Yarın işte masaları falan hazırlarım.
Aynen. Neyse yarını karıştırma.
Karşım.
Onu karıştırma.
Bakacağız kuzum. Kuzum.
Yarını falan karıştırmayalım. O sürpriz olsun. Çünkü o başka zaman yayınlanacak.
Yarın doğum günü değil mi o? Aynen. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Elimde de eldiven var, şaşırmayın. Kaldı böyle elimde. Yerleri temizlediğim için. Yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Bay bay.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın.
Like Evet, like at.
Abone